Şu anda yüzde iki, yüzde dört virgül yirmi dokuz seviyeleri karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi biz piyasaları aktarmak üzere, detayları almak üzere daha doğrusu Allbatross Yatırım Bölge Müdürü Tolgahan Tokgöz'e gidiyoruz. Merhabalar, hoş geldin Tolgahan yayınımıza.
Merhabalar Reyhan, günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi e, borsa tarafında hani küresel çaptaki gelişmelere paralel olarak dün dokuz bin iki yüz seviyesinden bir kapanış geldi. Ama aslında hani bu olmasa biraz daha yukarı gitme isteği olan bir borsa var mı karşımızda? Ki bugün de yatay pozitif bir seviye izlenirken neler bekliyoruz acaba bugünden?
Tabii şöyle diyebiliriz, Kasım başından sekiz bin beş yüzlü seviyelerden bir yükselen trendimiz başladı. Orada dokuz bin iki yüzlü seviyelerdeki hem düşen trend hem iki yüz günlük hareketli ortalamalara kadar güzel bir atak yaptık. Buranın da kırılmasıyla dokuz bin beş yüze güzel bir atak izledik. dokuz bin beş yüz seviyelerde dün yaşanan Rusya-Ukrayna krizi, bu jeopolitik risk iştahıyla birlikte dokuz bin iki yüzlere, dokuz bin yüz yetmişlere tekrar bir geri çekilme izledik burada. E, bu aslında teknik olarak da baktığımız e, retest de diyebiliriz. Teknik olarak da gerekliydi de diyebiliriz. E, buraların aşağı kırılmadığı sürece bir e, sıkıntı görmüyoruz biz buralarda. Yarın e, bizim için önemli olan P P K kararları var. E, P P K kararında faizlerin yine sabit kalmasını, e, sabit kalacağını düşünüyoruz. E, Doçe'nin de açıkladığı e, bu yöndeydi. Fakat buradan gelebilecek herhangi bir güvercin metindeki herhangi bir güvercin açıklamayla birlikte biz tekrardan dokuz bin beş yüzlü seviyeler, dokuz bin beş yüzlü seviyelerin aşılmasıyla on binli seviyelerin önemine dikkat çekmek istiyoruz. on binli seviyelerin üstüne tekrar atmamızla birlikte e, borsamızda da bir rahatlık yaşayacağımızı düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. E, aktardıkların için diyelim Allbatross Yatırım Bölge Müdürü Tolgahan Tokgöz bizimle beraberdi. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından